Kanal Avrupa izleyicileri ve aynı zamanda Ege Gündem Gazetesi'nin sosyal medya hesaplarından bu yayını izleyebilirsiniz. Kanal Avrupa'da her cuma saat 20'de ve pazartesi günü saat 12'de Türkiye'nin her yerinden yayın yapıyoruz. Dünyanın 144 ülkesi, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Türkiye, dünyanın 144 ülkesinde Türkler seyrediyor. Aynı zamanda liderler önem veriyor. Neden? 4 milyona yakın dışarıda oy var. Ve Türkiye'de her evdeyiz. Şimdi şuradan şu soruyorum. Balıkesir'in Karesi ilçesindeyiz. Şurada gördüğünüz kavşak, yani buradan gelen, buradan gelen, buradan gelen 4-6 tane araç, yani araç şu kavşağı üst geçit için 5 yıl oldu. 5 yılda 6 tane AK Parti milletvekili, yani 9'da 6 milletvekili yaptıramadı. Sayın Cumhurbaşkanım, etrafında İletişim Başkanlığı Fahrettin Altun, Sayın Cumhurbaşkanı'na niye iletmiyorsunuz? Ben buradan söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, en büyük hatanız şudur. Bakanları atayarak yaptınız. Alın terinde gelmeyen bakan şuradaki sorunu bilemez. Alın terinde halktan kapı kapı oy isteyemeyen bir bakan bu sorunu bilemez. Milletvekillerini eleştiriyoruz. Esasında milletvekilleri de eleştirmemiz yanlış. Neden? <coughs> Çünkü milletvekilleri gidiyor, bakanlar başından savuyor. Şurada Ulaştırma Bakanı kaçıncı söz veriyor? Şu kamyonları çeker misin? Yavaş yavaş. Bak. <clears throat> Buradan bu kamyonlar, yüzlerce kamyon geçiyor günde. Maden var burada. Sayın Soylu şurada 6 kilometreyi beton asfalt yaptı. Yandan gösterirseniz görecektir millet. Az önce çektim. <clears throat> Şimdi burada üst geçit için önceki Bursa Karayolları Bölge Müdürlüklerini eleştiriyordum. Yeni gelen Umut Akyazı, genç bir arkadaş. Allah razı olsun, ilgileniyor. İnşallah 15 gün sonra, daha önceki eleştirimden sonra 15 gün sonra ihale edilecek dediler. Ben buraya çivi çakana kadar siz eleştirilerime devam edeceğim. 15 gün, 20 gün anlamam ben. Buraya bir çivi çakın, başlayın oraya. Seçime yakın başlıyorsunuz, bırakıyorsunuz.
Liderlerden de muhalefet liderleri, muhalefet partisi il ilçe başkanları, muhalefet partisi milletvekilleri. Sizler de bu işlerle ilgilenmiyorsunuz. Bu milletin sorunlarına değinin. Sen ben kavgasını televizyonlarda yapacağınıza gidin yerinde sorunları dile getirin. Gördüğünüz gibi bakın buradan Çanakkale Edremit'ten gelen araçlar Balıkesir'e gidiyor. Buradan Balıkesir'den gelip Körfez ve Çanakkale yoluna giden yol. Buradan bakın Naipli, Bakacak, Narlı, Aktarma, Ali Aldemirci, Turplu. Bakın burada grup yolu var burada. Grup köylerin mahalle oldu. Buradan yine birkaç köy daha geliyor. Düşünebiliyor musun? Şu kavşakta ilgilenen kimse yok. Arkadaş bize eleştirince de moralleri sıfır. Sayın Cumhurbaşkanım, getirdiğiniz Yavuz Subaşı beni mahkemeye verdi eleştirdim diye. Balıkesir'i tanımıyor diye. Mahkemeyi kaybetti. Hakimi şikayet etti. Şimdi Bursa'ya gitti. İtiraz etti dosya. Benden 10 bin lira para istiyor. Bunu yarın aday olduğunda manşet yapacağız Ege Gündem'de. Bir başına boy resmi Cumhurbaşkanı'nın bir tarafına soyluyor. Soylu'ya bilgi verdim diye benden 10 milyon lira istiyor. İki Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. 5 bin lira siz verin. 5 bin lira Soylu versin. Bu milletvekilin çok ihtiyacı var. Benim hiç kimseden çekinim yok. Ben hizmet yapıldıysa hizmet yapıldı diye haber yaparız. Biz yani gazetemizde aynı zamanda Kanal Avrupa'da program yapıyoruz. Eğer yapılmıyorsa da eleştiririz. Toplum yararına, kamu yararına. Senin milletvekillerin ve bakanların Balıkesir'de işleri yarım bırakıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Senin önem verdiğin Dursun Bey yolu az önce yayınladık. Dursun Bey yolu yarım. İşte bak trafik sıkıştı. Şöyle çek bak. Çek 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 çek. Çek bak gel. Yarın her şey yerinde garan belgeli haber. Görüyorsunuz. Sorunlu bir yol burası. Dursun Bey yolu yarım. Savaştepe yolu yarım. Şu gördüğünüz yollar yarım. Efendim Balıkesir'de çevre yolu temel atıldı. Şuraya kavşak yapamıyor, üst geçit yapamıyorlar. Dursun Bey yolunu bitiremiyorlar. Savaştepe yolunu bitiremiyorlar. Yeni temeller atıyorlar. Peki Sayın Cumhurbaşkanım size söylüyorlar mı?
RTÜK size söylüyor mu? 4 dönem milletvekili yaptığınız Ali Aydınlıoğlu Körfez'e bir tane dalçık yaptıramadı. Hiçbir tane Ulaştırma Bakanı ilgilenmedi. Küçükkuyu'ya yaptığınız güzel bir tünel, tünelden çıkan trafikte tıkanıyor. Hastane ne yaptılar biliyor musun Sayın Cumhurbaşkanım? Size inat. Size inat. Siz diyorsunuz ki yola ulaşım kolay yere yapılsın. <clears throat> Size inat, uzak yere hastane yapıyorlar. Daha temel atamadılar. Seçimde temel atıp bırakacaklar. Çünkü 5 yıl oldu. Bakın 20 senede Edremit'e hastane yapılamadı. Sizden bunları ya saklıyorlar ya doğru bilgi vermiyorlar. Bu bölgede yaptığınız hizmetler yarım kalan hizmetlerle yaptığınız hizmetlere zarar veriyor. Yaptığınız hizmetlere zarar veriyor. Şurada her gün kaza, ölümlü kazalar oluyor. Sayın Bakanım, Ulaştırma Bakanım, Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Bakın az önce size gördüm EDS. Para topluyorsunuz, ceza yazıyorsunuz şurada hızlı geçmesin diye. Neden? O zaman siz para almak için burasını yapmıyorsunuz derim ben. Vatandaş da öyle diyor. Tayyar abi istediğin kadar yayın yap. Milletin cebinden parayı ceza yazarak almak için buraya üst geçit yapmıyor diyorlar. Vebali sizin. <clears throat> Vebali sizin. Buraya üst geçit ceza, millete ceza yazmak için mi yapılmıyor? Sayın Ulaştırma Bakanım, Sayın İçişleri Bakanım, Allah'ını severseniz, bu milleti seviyorsanız şuraya bu işi hızlandırın. Bandırma'da yine üst geçit yarımdı. 3 senedir bırakıldı. Ben oraya bir çivi çakın ceketimi asacağım dedim. Sayın açılış oldu, bitirdiler, teşekkür ederim. Diyor ki Yavuz Subaşı, bir gazeteci eleştirdi. Sayın Yavuz Subaşı, ben eleştirdim 6 ay önce. Ondan sonra hızlandı. Yarım kalan iş bitti. Sen 4 sene, 4,5 sene neredeydin? Ya niye yaptırmadın? Niye uğraşmadın? Ben eleştirirken o gün cevap hakkım vardı. Tayyar Toprak ben ilgilendim deseydin ya. Niye 4 sene beklettin? Buradan soruyorum sana. Şimdi senin için de aday olduğunda bu millete seni isteyip istemediğini mikrofon tutacağım halka. Yavuz Subaşı'ndan memnun musunuz? Savun Yavuz Subaşı'ndan bu memlekette tekrar milletvekili görmek istiyor musunuz diyeceğim. Ben gazetecilik yapıyorum, sen siyaset yapıyorsun.
Hodri meydan. Hodri meydan görelim. Hodri meydan. Gel burada gör bunları, gör. Balıkesir milletvekilisin, hakkını veremiyorsun. Gazi Osman Paşa'da yaşadıysan oradan aday olacaksın. Seneler önce Gönen'de doğmuşsun, gitmişsin. İnsanları mahkemeye vererek bir şey çıkaramazsın. Biz kimseye hakaret etmiyoruz. Toplum yararına yapıyoruz. Şu araçların buradan geçtiğini, burada kazayı. Ha, biraz sonra kazayı da yayınlayacağım. Kaza fotoğrafları, kaza videoları var. Bunları da yayınlayacağım. İnsanların gelip derdini dinledin mi? Geldin buraya sordun mu? Buraya üst geçit gelecek. Neler olması gerektiğini sordun mu? Genel Başkan Yardımcımız var. AK Parti. İnşallah o da ilgilenir. Bizim gazete sorunlarına ilgilenmedi. Yerel gazetelerin sorunlarına ilgilenmediler. Hangi yüzde göre yerel gazetelerden destek alacaklar ben bilmiyorum genel seçimde. Veren de %10 olur. Çünkü yerel gazeteleri sosyal medyayla aynı tutuyor. Yerel gazetelerin sosyal medyaları da var. Onlar çift taraflı yayın yapıyor. Hem sosyal medyada haberini yayınlıyor hem de gazetesinde yayınlıyor. Yazılı basında. Adam yazılı basını basmadan masrafı az olan sosyal medyaya reklam vereceksin, ilan vereceksiniz. Yapın bakalım nereye kadar. Bunları Cumhurbaşkanı'na doğru dürüst anlatmıyorsunuz. Kim mağdur, kim nasıl durumu, nerede yarım kalmış iş, bitirilmemiş. 5 yıl boyunca hiç ilgilenmediniz şu kavşakla. Belediye Başkanı Dinçer Orkan en az 4 kere Bursa Bölge Müdürü'ne gitti. Bakana gitti. Bakandan söz aldı. Bakan 3 kere geldi. Üçünde de söz verdi, yapmadı. Ulaştırma Bakanı yapmadı. Evet. Dinçer Orkan'ı da eleştirelim ama gitti ilgilendi. Sonuç bakanlarda. Bakanlar atama ile olmuyor. Alın terinle olacak. Alın terinle. Alın terinle gelmeyen, bu milletin kapısına gidip oy istemeyen bunun kıymetini bilemez. Alın terinle gelecek bakan milletvekilleri gibi milletvekilleri gittiği zaman yapacağız edeceğiz deyip savaş gönderiyorlar geri. Evet arkadaşlar, Kanal Avrupa'da TürkSat'tayız. Her cuma 20'de. Bizi her cuma 20'de Kanal Avrupa'ya geçin, orada bizi bütün sorunlarınızı, orada telefon numaralarımız var. Bize atın, sizin sorunlarınızı dile getirelim. Daha sonra ise Kanal Avrupa yayından sonra sosyal medyada Ege Gündem Gazetesi yazdığınızda o sayfada bu yayınlar çıkıyor. Ve paylaşın diyorum. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok izlenme oranı. Pancar Kooperatif'i haberini yaptım. 1 milyon 150 bin kişi izlemiş. Geçen günler bir haber yaptım. 500 bin kişi izlemiş. Hepinize teşekkür ediyorum paylaştığınız için. Sorunlar paylaştıkça çözülüyor. Herkese iyi akşamlar dilerken yayınlarımız devam edecek. Teşekkür ediyorum.